şimdi bu türbanlı bir kızı bunlar tuttular, tecavüz ettiler. Sonra tecavüz ettikten sonra bunlar benzin döktüler. Üstüne kadınla erkekli işlediler. Bunları inanamadım yani. Direnişçi değil bunlar. Bunlar yam yam. İşledikleri şeyi bir de yediler. Mındar oldu. O mındar oldu. Pişiyorlar bir de yiyorlar. Pişirmiyorlar bir de. Bireli, yam yam mı? Birebir de işleyen arkadaşım var. Bu da getireceğim sana. Cuma gün. Camide ne yaptılar? Camide grup seks yaptılar ama hep erkek. <laughs> hep erkek grup seks. <gülüyor> <gülüyor> Güldüğüme bakmayın. Sinirlerim <laughs> çok bozuk. İşemeli sıçmalı ayın mı yaptılar camide? İşemeli sıçmalı. Ruh çağırıp onunla da grup seks yaptılar. <gülüyor> <gülüyor> Bunlar şey, bunlar çok kötü insanlar bunlar. Direnişçi değil bunlar, çapulcu bile değil. Çapulcunun bir haysiyeti olur. Bunlar kadınla erkekli işliyorlar böyle. Moralim çok bozuk yani. O görüntüden sonra ben çok kötü oldum. Gülüyorum, hep gülüyorum. Psikolojiniz nasıl? Gülmeli. Bundan sonra bütün psikolojim Melim Alayek'i alıyor. Gülmeli, ağlamalı. Sıçmalı, <laughs> sıçmalı işemeli. Kadınla erkekli almalı. Gözümün önünden gitmiyor yani. Çocuğu, kucağında çocuk var mıydı kadının? Hatırlamıyorum da ya. O kadar Bilmiyorum. Çok kötü. ile bile grup seks yaptılar. <laughs> Neyle grup seks yaptılar? Belediyenin önündeki fışkiye ile. Hep bunlar fuhuş. Fuhuş bunlar. Cima yapıyor bunlar. Cima yapıyor. Bir arkadaşım da var, onu da getireceğim sana. Yok, Hayır tutmak istemiyorum. <laughs> moralim çok. Hep fuhuş bunlar, fuhuş. Polis öyle bir şey yapmıyor polis. Ne yapıyor polis? Polis fuhuş yapmıyor. <laughs> moralim gerçekten çok bozuk. Teşekkür ederiz. Daha fazla konuşamayacağım. Teşekkür.